deseydin kalırdı Demedin oysa Kuru bir bitmesinden başka hiç bir şey demedin Öyle kuru, öyle soğuk, öyle uzaktı ki ondaki ondan Bu kadar kolay mıydı her şey? Bu kadar yakın mıydık uçuruma? Savunmayacak mıydın sevgimizi? kırmayacak mıydın ardımda? Düşündüğüm bu değil. Hayal ettiklerim, beklediklerim başkaydı senden. Mücadele beklemiştim oysa. Yelkensiz olan gemimizi kıyıya ulaştırırız sanmıştım. Kıyıya ulaştırırsın sanmıştım. Oysa onu denizin ortasında savunmasını bırakmama göz bu kadar yıpratıcı olamaz Oysa bir anlam olmalıydı yaşadıklarımızda Paylaşılan duyguların bir anlamı olmalıydı Yüreğimdeki martıların bir anlamı olmalıydı Beynimizdeki melodilerin Aramızdaki çekimin Geçen akşamki sohbetinin Bir anlamı olmalıydı Duygularımızın bir anlamı olmalıydı Yüreğimdeki tüm martıları uçurdum şimdi Hangi yöne gittiler bilmiyorum Geri dönerler mi bilmiyorum Dünya boşaldı mı ne Neden bu kadar sessizleşti birden yaşam Neden artık parlamıyor yakamozlar gözlerimde Neden artık rüzgar esmiyor her şey seninle mi kaldı yoksa Mantığım Mantığımı bana bırak lütfen Ona ihtiyacım var Bazı şeyleri anlamak için Ona ihtiyacım var Evet Ben istedim ayrılığı Çıkmaz yollara yönelen bendim Kucağında bir yığın noktayla karşına çıkan bendim Kahretsin Bunu neden yaptığımı bilmiyorum ve senin buna nasıl gözündü? Tıpkı balkondaki akasyaları sularken... Fazla sudan dolayı solacaklarını su bilmediğim gibi... Su onun için hayat olmalıydı oysa... Ve sen de benim tutunacak dalın... Bazı şeyler vardı aramızda biliyorsun... Olmaması gereken ama daima var olan... Farklı uçlardaydık seninle... Farklı mevsimleri seviyordum farklı zamanlarda Sen büyük fırtınalara vardın Ben seni odostan bile ürküyordum Oysa başardığımız şeyler vardı her şeye rağmen Daha doğru öyle sanıyordum Binlerce yıldız arasında Ayın güzelliğini gösterebilmek de tek amacım Yıldızları söndürmekti Sorunları yok etmekti Bitti Bitti değişim öylesine bir şeydi Öylesine sıradan şakacıktan Hayır, hayır demeliydin Hatta kıyametler koparmalıydın yüreğimde Endekler açmalıydın yoluma gidemeyeyimdi. diye Sahip çıkmalıydın gözlerimdeki aya sevgimi istiye Beni yolumdan alıkoymalıydın Kal demeliydin Defalarca kal demeliydin Oysa demedin Belki de senin çiçeklerin çoktan solmuştu Ve ben akasaları kışın yaşatmaya çalışmakla hata etmiştim Belki böylesi daha iyi oldu Kal, kal deseydin kalırdım Hem de kalırdım Martılarla kalırdım Yakamozlarla kalırdım Demet'in oysa Bilir misin kaç çığlık olup yıkıldı yüreğim giderken? Bilir misin nasıl bir cana hasretti yüreğim yolumdan döndürecek? Bilir misin nasıl zor oldu ardıma bakmadan çekip gitmek? yapmasan ne olur Kalıp sarılsan ne olur Aşka yalvarsan ne olur Kal diye yalvarsan ne olur Şaka yapmasan ne olur Kalıp sarılsan ne olur Başka yol ne olur Kal diye Yol ne olur